Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dedektif oyunu oynayacağız Minecraft'ta. Hastayım. Sesim biraz kötü, özür dilerim. Bayağı vaka falan çözeceğiz arkadaşlar. Video çekmeden önce ben biraz oynadım. Çok güzel oyun. Bir yer inşa etmek için iyi bir fikir. Haydi başlıyoruz. Bismillah. Arkadaşlar bunu yüklemek için isterseniz siz de markete girip ücretsiz bir şekilde yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Haydi. Bakalım oğlu tanış küçük çeşmedeki bu vaka örtüsü her zaman daha büyük bir çeşme olduğudur. Ben yazıları okumayacağım arkadaşlar, siz okuyun, tamam mı? Aslanım. Merhaba. Dolayı çıkardığı söyleniyor. Ah. Şemsiye gibi duruyordu. Daha da yaklaşmam lazım. Haydi bismillah. Köpek balığı kostümü giyip saat 14'te çeşme camları atladım. Evet. Ay. Sonra çeşme onlarla doldu. Evet. Oradaki çeşmeden dışarı atlamaya başladılar. Evet. Arkadaşlar hikayesi bayağı iyi, siz de yapabilirsiniz. Ama sonra çeşme gürlemeye başladı. Sonra çeşmelere yaklaştılar ve sonra çeşme patladı. Yüzlerce balık bir gayzer gibi gökyüzüne fırladı. Atladım. Balık günce yuhlamaya başladı. Niye? Görmüyor musunuz? Açıklamaya çalıştım yaramadan kalabalık adalet istiyordu. Toplamaya bana atmaya başladılar. Paniğe kapıldım ve olayı yeniden kaçtım. Haydi bismillah. Bakalım. Nasıl ya? Olay ne biliyor musun? Bir dakika. Ben değilim. Balık dolu bir kovan falan yoktu zaten az sonra. Balığı. Sonra kim? Emin misin? Tamamdır.
Son çeşme. Haydi gidelim. Ve biz buradayız. İşte ulusal çeşme, yani çeşmeden geriye kalan. Macera modunda oynuyorsunuz bu arada arkadaşlar. Hiç can falan gitmiyor. Bir yerden atlasanız. Evet, hallediyorum. Teşekkürler. Ben buradaki herkesle konuşacak mıyım şimdi? Tamam.
Selamünaleyküm Sofi.
Tamam, bulduk. Haydi. İpuçları. Şimdi bize ayak izleri lazım arkadaşlar. Kamerayla baksak yok. Önce büyüteç. Aha. Ağaç dalları. Evet. Kova. Tamam. Parça kopmuş olmalı. Oo, neymiş bura? Dur. Önce bir çekelim orayı da. Çektik mi buraya? Şimdi burayı çekelim. Tamamdır. Çektik. Başka da ipucu var mı?
Şuradan gireceğiz en başta. Ama burada başka bir şey yok. Tamam. Başka da ne olabilir ki? Benim tepem boş. O zaman dur. Ne olabilir? Etrafta başka ne olabilir ki? Buradan gidemiyoruz. Aha. Buradan balık tutmuş olabilirler. Şuradan bakalım. Dedektif Smart, burada bir şey yok. Hava da açık bak. Bir daha bir konuşayım bakalım. Kamerayı kullansak. Bu hareket ediyor ama bak. Başka bir şey yok ki. Arkadaşlar o zaman bu bölümü burada bitirelim. Ben bir araştırayım buradan olduğunu. Bu bölümü de burada bitirelim. İkinci bölüm için takipte kalın. Tamam mı? Takipte kalmayı unutmayın.